Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, yeni yılda geçerli olacak asgari ücrete ilişkin "Ümit ediyorum hem işçilerimizin beklentilerini hem de işverenlerimizin ödeyebileceği bir sınırdaki bir beklentiyi gerçekleştirmiş oluruz" dedi. Yarın üçüncü kez toplanacak olan komisyonun bu toplantıda yeni asgari ücret rakamını belirlemesi bekleniyor. İşte masadaki son rakam. Doğrudan 7 milyondan fazla çalışanı, dolaylı olarak ise tüm vatandaşları ilgilendiren yeni asgari ücreti belirleme çalışmalarında süreç tüm hızıyla devam ediyor. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 3. toplantısını 20 Aralık Salı günü yapılması ve bu toplantı sonrası merakla beklenen yeni asgari ücretin açıklanması bekleniyor. Konuyla ilgili açıklama bugün Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'den geldi. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, TRT Haber'e yaptığı açıklamada Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun yarın yapılacak 3. toplantısına ilişkin uzlaşmaya varılacağını dile getirdiğini hatırlattı. Bakan Bilgin şu ifadeleri kullandı. Yarın asgari ücret toplantısı var. Toplantıdan sonra uzlaşmaya varacağımızı daha önce de dile getirmiştim. Ümit ediyorum hem işçilerimizin beklentilerini hem de işverenlerimizin ödeyebileceği bir sınırdaki bir beklentiyi gerçekleştirmiş oluruz ifadelerini kullandı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin hafta sonu yaptığı açıklamada asgari ücret için salı gününü işaret ederek salı günü uzlaşmaya varacağız ifadelerini kullandı. Bilgin ayrıca salı günü asgari ücretin müzakeresinde uzlaşmaya varacağız ifadelerini kullandı. Emekçilerimizin beklediği, işverenlerimizin de ödeyebileceği bir ücret seviyesinde uzlaşma sağlayacağız ifadelerini kullandı. Öte yandan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda işçi heyetine başkanlık yapan Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak da bir açıklama yaptı. Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak ise vergi oranları ile ilgili değişiklik talep edeceklerini söyledi. Türk Metal Sendikası Bursa Birnoğlu Şube Genel Kurulu'nda konuşan Pevrul Kavlak, herkes asgari ücretin kaç lira olacağı ile ilgili merak içerisinde. Komisyon toplantısında asgari ücret kadar önem verdiğimiz bir konuda vergi düzenlemesi ifadelerini kullandı. Pevrul Kavlak ayrıca masada bu kez hepimizin canını yakan vergi oranları ile ilgili değişiklikler talep edeceğiz. Bu adaletsizliği giderin diyeceğiz ifadelerini kullandı. Pevrul Kavlak, asgari ücret zammı için ise asgari ücretin insan onuruna yaraşır bir seviyede olması için elimizden geleni yapacağız diye konuştu. Kavlak ayrıca işçilere gerekirse sizi meydanlara çağıracağı sözleriyle seslendi. İlk toplantıda Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yaptırdığı asgari ücret anketini taraflarla paylaşmıştı. Ankette işçi ya da işveren olmayan çeşitli mesleklerdekilerin 2023 yılı asgari ücreti için ortak beklentisinin net 7.845 TL olduğuna yer verilmişti.
Türkiye'de asgari ücret şu an itibariyle 5500 TL. Asgari ücretin yıl sonu zammı ile 7500-8500 TL arasına geleceği tahmin ediliyor. Ekonomik kriz derinleşirken asgari ücretle geçinmeye çalışan milyonlarca vatandaş her geçen gün daha da zorlanıyor. Sendikaların ve bağımsız araştırmacıların hesaplamalarındaysa açlık sınırı asgari ücretin bir hayli üstünde. Birleşik Metal İş Sendikası Araştırma Merkezi'nin Ekim araştırmasında 4 kişilik bir ailenin sağlıklı ve dengeli beslenebilmesi için aylık yapması gereken harcama tutarı olan açlık sınırı 7552 liraya yükselmişti. Yoksulluk sınırı ise şu an itibariyle 26.123 TL olarak belirlendi. Açlık sınırı Kasım'da ise 7818 TL'ye, yoksulluk sınırı ise 27.041 TL'ye yükselmişti. Yetişkin bir erkeğin sağlıklı ve dengeli beslenebilmesi için tüketmesi gereken gıdaların aylık karşılığı 2066 TL olduğu belirtilirken bu değerin yetişkin bir kadın için 1953 TL, 15-18 yaş aralığındaki bir genç için 2129 TL, 4 ile 6 yaş arasındaki bir çocuk için 1405 TL olduğu kaydedildi. Peki asgari ücret nasıl belirleniyor? Asgari ücreti yasa gereği işçi, işveren ve hükümetten beşer temsilci olmak üzere 15 kişiden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu belirliyor. Komisyon yeni asgari ücreti belirleme çalışmaları kapsamında teamül üzerine Aralık ayında 4 kez toplanıyor. Bakanlığın belirlediği üyelerden birinin başkanlık ettiği komisyon en az 10 üyenin katılımıyla toplanıp oy çokluğuyla karar veriliyor. Oyların eşitliği halinde başkanın bulunduğu tarafın çoğunluğu sağladığı kabul ediliyor. Milyonlarca çalışan asgari ücretin yeni yılda kaç lira olacağını büyük bir merakla bekliyor. Görüşmelerde ikinci tur geride kaldı. Son toplantıda ekonomik veriler değerlendirildi. Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun ikinci görüşmesi sonrasında da bir rakam ne yazık ki ortaya çıkmadı. Görüşmelerde hükümet, işçi ve işveren tarafının beklenti ve taleplerini dinledi. Şimdi sıra Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun 3. toplantısında. Asgari ücrette 3. toplantı 20 Aralık 2022 tarihinde yapılacak. Toplantıda yeni asgari ücretin belirlenebileceği ifade ediliyor. 15 üyeden oluşan Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nda kararlar oy çokluğu ile alınıyor. Geçen yıl net 2825 TL olan asgari ücret Ocak ayında %50 artırılarak 4253 TL'ye çıkartılmıştı. Temmuz ayındaki %30 artış ile birlikte asgari ücret kümülatif olarak 2022'de %95 artmış, net ücret 5500 TL olmuştu. Asgari Ücret Tespit Komisyonu ikinci toplantısını Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nın ev sahipliğinde gerçekleştirdi.
Basına kapalı yapılan toplantı yaklaşık 2,5 saat sürdü. Toplantı sonrası yapılan açıklamada Türk İş Genel Sekreteri Pevrul Kavlak şu ifadeleri kullandı. Yeni asgari ücret için herhangi bir rakam konuşulmadı. Artık muhtemelen son toplantıda konuşacağız. Bundan sonraki toplantı son mu olur onu da bilmiyorum. Ama yavaş yavaş rakam da konuşulmaya başlanacak. TÜİK'ten bizim istediğimiz verilerin bir kısmı geldi. Bir kısmını da henüz alacağız. Asgari ücret bir işçi için aylık brüt 6471 TL. Vergiler ve kesintiler düşüldüğünde net 5500 lira 35 kuruş olarak şu an itibariyle uygulanıyor. Asgari ücretin işverene toplam maliyeti ise bir işçi için 7603 lira 43 kuruş. Bunun 6471 lirası brüt asgari ücret. 1003 lira 1 kuruşunu sosyal güvenlik primi, 129 lira 42 kuruşunu işveren işsizlik sigorta primi oluşturuyor.